Gezmeye gitmek vardı.
Serginin açılışına İnegöl Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, Başkan Yardımcısı Gülhan Şahin, Emniyet Müdürü Şükrü Kaplan, Halk Eğitim Merkez Müdürü Burhanettin Özdemir, İSO Başkanı Metin Anıl ve çok sayıda vatandaşlar katıldı.
Sabahtan akşama kadar dizi izlesen bitiremezsin. O kadar çok dizi.
Sergi açılışı öncesi konuşan Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, toplumumuza nitelikli iş gücünün kazandırılmasının yanı sıra geleneksel el sanatlarının yaşatılması amacıyla iki bin on bir yılında başlattığımız meslek edindirme kurslarımız gün geçtikçe gelişerek büyüyor diye konuştu.
İNESMEK kurulduğu günden beri bu sene dördüncü senesi. Çok hayırlı, çok güzel işlere imza atıyor. Sağ olsun çok değerli Halk Eğitim Müdürümüzün de destek ve katkılarıyla, biliyorsunuz biz hoca temini noktasında Halk Eğitim Müdürlüğümüzden istifade ediyoruz. Hem Halk Eğitim, Eğitim Müdürlüğümüz kendi yeni binasında, yeni yerinde, hem de biz İNESMEK olarak kendi binalarımızda, yerimizde İnegöl'deki birçok insanı birçok açıdan geliştirmeye, kalkındırmaya, onların yeri geldi mi aile bütçesine katkı koymasını sağlamaya, yeri geldi mi de sosyalleşmesini temin etmeye çalışıyoruz. Bir kere gerçekten İnegöl'ümüz için olmazsa olmaz projelerden bir tanesi bu. Ben ilk günden beri ifade ediyorum. İnegöl olarak gelişiyoruz, mobilya sanayimiz gelişiyor, organize sanayimiz gelişiyor, ihracat rakamlarımız artıyor. Ama özellikle hanımların iş hayatına ve sosyal hayata girmek isteğiyle alakalı bir konu İnegöl'de yıllardır kaçınılmaz bir gerçek ki bu vesileyle de bunu da temin etmiş oluyoruz. Bugün burada iki başlığımızla alakalı bir ara sergi açmış olacağız. Birincisi bunlardan keçe, ikincisi de ahşap boyama. Ben biliyorum ki şu an burada bulunan hanımefendilerin çoğu da kursiyerlerimiz. Gerçekten bu işin yaşının, cinsiyetinin, vaktinin, zamanının olmadığını daha önceden çok net bir şekilde gördük. yetmiş küsur yaşında kursiyerlerimiz de oldu. Bunun yanında ev hanımlarımız da oldu, genç kızlarımız da oldu, çalışan beyler de oldu. Velhasıl üniversite okuyan ve üniversite bitirmiş henüz iş hayatına başlayamamış arkadaşlarımız, dostlarımız oldu. Velhasıl birçok kişi kendini birçok alanda yetiştirme imkanına sahip oldu.
Yapılan konuşmaların ardından serginin açılışı gerçekleştirildi.
Bismillah. Hayırlı olsun.
Protokol üyeleri ve misafirler daha sonra açılan sergiyi gezdiler.
Evet.